Merhaba arkadaşlar. Covid-13 testinin ikinci sorusunu şimdi birlikte çözeceğiz. Ne demiştik? Bu bir kenar ortay testiydi. Fakat geçmişe ait birçok bilgiyi de hatırlamamızı gerektiren bir test arkadaşlar. Şimdi bir köşeden karşı kenara çizilen çizginin kenar ortay olduğunu anlamak istiyorsam iki şeyi göz ardı etmemem lazım. Birincisi, ya geldiği kenarı ikiye bölmüş mü? Geldiği kenarı ikiye bölmüşse arkadaşlar, karşı köşeden çıkıp geldiği kenarı ikiye bölmüşse bu bir kenar ortaydır. Peki geldiği kenarı ikiye böldüğünü göstermemişse, yani buradaki eşitlikler yoksa ağırlık merkezinden geçip geçmediğine bakarım. Eğer G yazan ve ağırlık merkezi olarak tayin edilen noktadan geçmişse bu iki eşitliği görmeden de ben o çizilen çizginin kenar ortay olduğunu anlarım arkadaşlar. Şimdi bunu nasıl kullanacağım? Bakıyorum bir ABC üçgenim var. A'dan çıkmış, G'ye kadar gelmiş ama gerisi yok. Bakıyorum G ne demiş arkadaşlar? ABC üçgenin ağırlık merkezi. O zaman bunun devamını getirirsem kardeşim bu bir kenar ortay olur. Kenar ortaysa geldiği kenar 24 birimdir toplamda, 12 12 böler arkadaşlar. Burası 12 olacaksa BD 15'ti. Buraya ne kaldı arkadaşlar? 3. Peki şimdi şuraya dikkat edin. Eğer ikizkenar bir üçgenden bahsediyorsak ki bize soruda verilen üçgen ikizkenar arkadaşlar. İkizkenar üçgende kenar ortay aynı zamanda neydi? Yükseklikti. O zaman ben gönül rahatlığıyla buraya 90 dereceyi ne yapabilirim? Yazabilirim. Ve son darbe arkadaşlar, bakın BGD üçgeninde Öklit kullanacağım. Öklit'i hatırlatalım. Dikten dik inmesi gerekiyordu. Zaten dikten dik indiğini görünce Öklit aklıma geldi. Neydi? Yüksekliğin karesi tabanda ayırdığı parçaların çarpımına eşitti. Yani hamburgerin karesi eşittir patates kızartmasıydı. Peki 12 çarpı 3 ne yapar arkadaşlar? 36. O zaman benim bu yüksekliğimin ne olması gerekir? 6 olması gerekiyor. Çünkü 6'nın karesi 36'dır. Sonra devam ediyorum arkadaşlar. Bakın ağırlık merkezi kenara 1 birim, köşeye 2 birim uzaklıktaydı. Dolayısıyla ağırlık merkezinin aşağısı 6 ise yukarısı onun 2 katı olacak. Yani cevabımız 12'dir gençler.